Beykoz Halk Eğitim Merkezi olarak Kavacık Borsa İlkokulu'nda giyim kursu açtık bu sene. Ortalama 30 kursiyer yararlandı. Önümüzdeki yıllarda da inşallah tekrar yine açmak istiyoruz. Güzel bir verimli kursumuz oldu. Hocamıza ben teşekkür ediyorum. Ancak ayrıyeten okul müdürüne de teşekkür ediyorum. Ve bugün katılımcılar da sağ olsunlar kursiyerlerle birlikte sergimizi de açtık. Sergimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Biz de halk eğitimin bize verdiği bu imkan dolayısıyla kadınlarımızın el emeğini değerlendirmek amacıyla yaptığımız bu ürünleri hem kadınlar kendi giysilerini üretmek adına hem de dışarıda para kazanmak adına eğitim veriyoruz. Herkesi de bekliyoruz. Normal 30 öğrencimiz var yer darlığından ama talepler çok fazla. Talep oldukça da alıyoruz. Ürünlerimizi öğretiyoruz.